Merhaba arkadaşlar. 10 soru ve 10 cevabı serimizde 22.siyle devam ediyoruz. İçeriğimiz kamu personeli seçme sınavına ait bir içeriktir. Ayrıca AYT coğrafya kısmını da ilgilendirmekte. Bunun yanında ÖABT sınıf öğretmenliğinde işine yarayacak noktalardan birisidir. Tabii bundan önceki 21 videoya ulaşmak için sağ üst kısımdaki öneriler kısmına tıklayabilir ya da oynatma listelerine bakabilirsiniz. Daha sonra yine TYT ile ilgili içeriklerimize tabii devam edeceğiz. Evet, birinci sorumuzla başlayalım arkadaşlar. Bitki örtüsünden yoksun ve sağanak yağışların fazla görüldüğü yerlerde erozyonun şiddeti fazladır. Buna göre Türkiye haritasında numaralandırılarak verilen alanların hangisinde erozyon şiddeti daha fazla olur? Özellikle Tuz Gölü ve çevresi, Güneydoğu Anadolu'nun güney kısımları Türkiye'de erozyon şiddetinin yüksek olduğu alanlar arasındadır. Ki yukarıda verilen bitki örtüsünden yoksun, bunun yanında sağanak yani ani yağışların olma durumu ki sel rejimli akarsularda özellikle İç Anadolu'da fazla. O yüzden burada doğru cevabımız D şıkkı oldu. Tabi hatırlatma yapalım. Erozyonla heyelanı karıştırmıyoruz. Erozyonda toprak tabakasının sadece üst kısmı giderken ki bitki örtüsü bunu tutabilirken heyelanda ise toprak tabakası tamamen gidiyor ve oradaki ağaç kökleriyle birlikte gittiği için onu ağaçların engelleme durumu söz konusu olmuyor diyebiliriz. D şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda yukarıda verilen kentlerin sıcaklık dağılışında aşağıdakilerden hangisi daha fazla etkili olmuştur? Antalya 18,5 derece, 17 derecelik İzmir ve 9 derecelik Sinop. Bu illerin hepsi kıyıda, yani merkez olarak kıyıda verilmiş. O yüzden denizellik, karasallık, yükselti gibi faktörleri dikkate alamayız. Ama bunun yanında güneş ışınlarının geliş açısına bağlı olarak güneyden kuzeye doğru özellikle kıyı kesimlerde sıcaklığın azalma göstermesi de azalması enlem yani matematik konumunda güneş ışınlarının geliş açısıyla açıklanmaktadır. O yüzden doğru cevabımız burada C şıkkı oldu. Çünkü özel konum şartları birbirine benzerlik gösteriyor. Sıradaki sorumuzda etkili olan, oklar yönünde etkili olan rüzgarlar sorulmuş. Bu rüzgarlar aşağıdakilerden hangisine doğru olarak eşleştirilmiş? Şimdi kayıp sakal kodlamasını artık herkes biliyordur. Tabii hem hatırlatma yapıyoruz. Kayıp sakal kodlamasında kuzey batıdan başlayarak saat yönünde dönerek sessiz harflerle kayıp sakal şeklinde bir kodlama yapıyoruz. Buna göre karayel, yıldız ki yıldız oldu 1 numara. Bunun yanında 2 numara Poyraz. 3 numaraya bakarsak özellik olarak Lodos olacaktır. L ile başlaması gerekiyor. Yani burada doğru cevabımızın yıldız, bunun yanında Poyraz ve Lodos olduğunu söylemek mümkündür bu kodlamadan yola çıkarak. E şıkkı doğru cevabımız oldu.
Sıradaki sorumuzda tarım alanlarının dar ve parçalı olduğu yerlerde tarımsal nüfus yoğunluğu daha fazladır. Buna göre haritadaki numaralandırılan alanların hangisinde tarımsal nüfus yoğunluğu daha fazla? Şimdi buna göre dediği için yukarıdaki açıklama önemli. Tarım alanlarının Doğu Karadeniz'de yer şekilleri engebeli olduğu için özellikle daha az olduğunu, tarla değil bahçe şeklinde bir kavram kullanıldığını biliyoruz. O yüzden burada hem tarımda çalışanlar fazla hem de tarım alanları oldukça dar olduğu için tarımsal nüfus yoğunluğu oldukça yüksek çıkıyor. O yüzden doğru cevabımızın E şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. Sıradaki sorumuzda ise 3 farklı alan ya da merkez verilmiş. Burada yetişen tarım ürünleri hangisine doğru olarak verilmiştir diyor. 1 numara için turunçgil öne çıkmakta. Bunun yanında 2 numara için özellikle ayçiçeği ve pirinç. 3 numara için ise çay daha önemli bir tarım ürünü oluşturmaktadır. Ki turunçgil kış ılıklığı isteyen, Akdeniz ikliminde oldukça fazla yetişme imkanı bulan bir ürün ya da ürün grubu. Bunun yanında pirinç ki özellikle Meriç Nehri, onun kolu Ergene bu alanda yoğunluk gösteriyor ve Edirne üretimde birinci sırada. Çay ise özellikle Doğu Karadeniz daha fazla nem ve yağış isteği olan bir üründür. Asidik toprakları seven bir üründür. O yüzden doğru cevabımızın A şıkkı olduğunu söyleyelim. Sıradaki sorumuzda ise taralı bazı alanlar verilmiş. Bu bölgelerde hangi madenin çıkarıldığını sormuş. Taş kömürü olması için özellikle Batı Karadeniz vermesi gerekiyordu. Bunun yanında demir demesi ya da demiri göstermesi için Sivas ve Malatya çevresindeki bazı alanları vermesi gerekiyordu. Krom dediğinde özellikle Elazığ, Guleman, bunun yanında Erzincan, Muğla gibi alanları vermesi gerekiyordu. Çinko, kurşun yine Elazığ kısmında karşımıza çıkıyor. Ama burada tabii doğru cevap bor olacaktır. Özellikle Balıkesir, Susurluk, Bigadiç. Bunun yanında Eskişehir, Kırka, Seyit Gazi. Yine Kütahya, Emet, Bursa, Mustafa Kemal Paşa gibi alanları biz bor olarak değerlendiriyoruz. Çıkarım alanları ve rezervleri olarak A şıkkı doğru cevabımız oldu. Sıradaki sorumuzda haritada numaralanmış bölgelerden hangisinde yer şekillerinin tarımsal faaliyetleri sınırlandırmasına bağlı olarak arıcılık önemli bir etkinlik haline gelmiştir? Özellikle Ordu, Doğu Karadeniz önemli arkadaşlar. Ordu dışında. Bunun yanında Adana, bunun yanında Hakkari, yine Kars ve Muğla. Tabii Ordu'dan sonra Muğla karşımıza çıkan en önemli alan ve yer şekilleri engebeli bir alan. Menteşe yöresini burada dikkate alıyoruz. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı 3 numara olduğunu söyleyelim. 4 ve 5'te zaten çok fazla gelişmemiş. 1'de çok fazla gelişmemiş. Tabii yapılmaz demiyoruz arkadaşlar. Muğla'ya kıyasla bunları söylemek mümkün olmakta. Sıradaki sorumuzda değişik iklim bölgelerinden getirilmiş mineralce zengin verimli topraklara haritada numaralanmış bölgelerin hangisine daha çok rastlanır? Özellikle çeşitli bölgelerden getirilmiş diyorsa taşınmış toprak. Taşınmış topraklar içerisinde özellikle deltalarda alüvyal toprakları görüyoruz ve mineralce zengin verimli toprakları oluşturuyor ve özellikle kıyıda iklim de uygun olduğu için daha fazla ürün çeşitliliği olabiliyor. O yüzden doğru cevabımızın D şıkkı olduğunu söyleyelim. Taşınmış topraklar için daha çok nerede rastlanır sorusuydu ve biz deltaları ön planda tutuyoruz.
Sıradaki sorumuzda basıncın haritada gösterildiği gibi dağıldığı gün Türkiye'de hakim rüzgar yönü hangisi olabilir? Şimdi rüzgar her zaman yüksek basınçtan alçak basınca doğru eser. Ki bunlar milibar olarak ifade edilmesi gerekiyor tabii ki. 1020 milibarlık bir basınç nerede oluşmuş? Kuzeydoğu'da oluşmuş. O zaman burada rüzgar daha çok kuzeydoğu yönünden esiş gösterecektir. Çünkü yüksek basınçtan alçak basınca doğru bir hareket olacaktır. O yüzden doğru cevabımızın B şıkkı, yani kuzeydoğu yönlü olduğunu söyleyebiliriz. Oradan Poyraz etkili oluyordu. Sıradaki sorumuzda haritada numaralanmış bölgenin hangisinde yıl içinde sisli gün sayısı en azdır? Özellikle ılımanlığa bağlı olarak da ki sisin oluşması için sıcak hava soğuk zemin üzerine ya da soğuk hava üzerine geçmesi, onunla karşılaşması gerekiyor. Ve bu alanlar özellikle kış ılıklığı görüldüğü için ya da oradaki deniz ile karasal alanda çok fazla farklılık görülmediği için sis oluşumunun daha az olduğu yer Akdeniz kıyılarıdır. En az da bu kıyılar kısmında görülüyor Türkiye'de. O yüzden doğru cevabımızın C şıkkı olduğunu söylemek mümkündür. En fazla görüldüğü yerler arasında Marmara, Karadeniz gelmektedir. Evet arkadaşlar, bir soru çözümünün daha sonuna geldik. Bir dahakinde görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi daha öncekilere ulaşmak istiyorsanız oynatma listelerine mutlaka bakın. Haritalı sorular önemli. ÖSYM'nin önem verdiği bir nokta ve siz harita üzerinde de bazen dağılışı bilmek durumundasınız. Harita olmadan olmuyor arkadaşlar. Coğrafyanın dağılış ilkesi itibariyle.